Bursa'da ilk kez şehir gürültüsünden uzak, doğayla baş başa, e, otantik bir ortam. E, o, ortamda rahat edebileceğiniz bir yer, e, stresinizi atabileceğiniz bir yer, çocuklarınızla, ailenizle gününüzü geçirebileceğiniz bir yer. Açıkçası böyle bir e, hani ilk ol, olmanın gururu da var bende. Uzun süreden beri düşündüğüm bir şeydi aslında. Ancak daha sonra bundan iki, iki buçuk yıl önce burayı aldıktan sonra kararımı verdim. Hani burayı e, illaki bir işletmeye açacağım diyerekten. Hani iki yılın sonunda hem otantik olması, açık alan olması, yeşil alan olması nedeniyle hani halka hizmet verebileceğime inandığım için bu işe başladık, start verdik. E, gelen müşterilerden de bizim hayalimizi gerçekleştirdiğin cümlesini duymak çok güzel. E, en azından birilerinin ama hayalini gerçekleştirmek, ihtiyacına cevap vermiş olmak çok güzel. Ee, çocuklar mesela düşüp kalkmadan e, rahatsız olmuyorsunuz. Hayvanlarla baş başa geçirebiliyorlar. Sabahleyin gelip akşama kadar full bir şekilde geçirme şansları var. Ürünlerimizin mesela özellikle e, kahvaltıda verdiğimiz tereyağı, e, yumurta olsun, e, kaymak olsun, onlar tamamen köy tereyağısı, köy e, kaymağı şeklinde kullanıyoruz. Hani fabrikadan alıp halka e, şey olsun, e, o şekilde veririm, hizmet ederim, kimse bir şey anlamaz şeklinde değil. En azından benim kendi içime sinmez öyle bir hizmet vermiş olmak. O köy yoğurdu özellikle ayranımız da o şekilde yapılıyor. Ee, onun haricinde e, bostanımız var. Oradan e, destek alıyoruz. Kullan biberimizi, patlıcanımızı, domatesimizi oradan destek alıyoruz. Mümkün mertebe e, organik ürünler kullanmaya çalışıyoruz. Kullanıyoruz daha doğrusu. Özellikle hayvanların oluşu, atların oluşu cezbediyor. E, kümes hayvanlarının oluşu, hani çocukların doğayla baş başa kalışı onları cezbediyor. Ve e, kaygısız bir şekilde çocuklar oynayabiliyor. En azından kümes hayvanlarımız var, köpeklerimiz var, atlarımız var. E, tavuklarımız var. Kendi tavuklarımızın yumurtasını e, hizmete sunuyoruz ayrıca. E, kahvaltıda sunabiliyoruz. Çocukların burada at binme şeyini, hasretini de gidermiş oluyoruz. E, özellikle geldikleri zaman ilk iş e, ata bineyim, e, tavukları seveyim veya köpekleri seveyim gibi durumlar söz konusu oluyor.
Hedef kitlemiz e, çocuklu aileler özellikle. E, onlar hem çocukların eğlenebilmesi hem ailenin rahat olarak e, burada günlerini geçirebilmesi adına e, hedef kitlemiz ço- e, aileler. Bundan dolayıdır ki e, alkolümüz de yok. Gelen hani bana diyor ki şey e, stresimizin tamamını atıp öyle gittik. E, çok rahatlatıcı bir ortam. E, ancak bunu yaşamak lazım. Eğer burayı çok rahat bulabilir. Çok uzak bir yerde değiliz. E, sekiz kilometre ileride e, Diyarbakır yolu üzeri sekizinci onuncu kilometresindeyim. Kabahaydar yol ayrımından içeri üçüncü üç kilometre içeri girdiğiniz zaman e, yerimiz e, tabelalarımızla e, size yol gösterecektir. Bütün Urfa halkını bekliyoruz. E, misafir kabulünün yanında e, bizim ayrıca kır düğünü, nişan, sünnet, kına gecesi, doğum günü gibi e, organizasyonlarımız da var. E, hani bunlardan, bu ortamdan faydalanmak isteyen arka, şey halkımız e, rezervasyon yaptırabilir, görüşme e, yapabilir. Daha sonra biz kendine gerekli hizmetleri vereceğiz. üç yüz kişi rahatlıkla ağırlayabiliriz.
üç yüz kişiyi rahatlıkla ağırlayabiliyorsunuz burada. Teşekkür.
Hanım kardeşimiz e, çok güzel düşünmüşler. E, bilhassa e, kadın olması ve böyle bir Urfalı olarak böyle bir teşebbüste bulunması gerçekten hemşerisi olarak çok mutlu olduk. E, benim yol üstüm, ben sık sık havaalanına ve köyüme gidip gelirken tabelayı görüyordum. E, bir türlü kısmet olmadı, merak ettim. Bugün gidelim dedim, misafirimle geldik. E, açık hava çok güzel. Yani bizim dışarıda görüp de neden Urfa'da yok böyle bir yer dediğimiz bir yer.
E, çok mutlu olduk. Bundan sonra misafirlerimizi ve ailemizle sık sık gelmeye çalışacağız. Çünkü Urfa'da biliyorsunuz e, coğrafi şartlarda e, yaz sezonu çok uzun sürüyor. sekiz ay kadar bir uzun sürüyor. O zaman işi, biliyorsun inşaatlarda balkonlarımız çok büyüktür. Teraslarımız vardır. E, bu nedenle gerçekten Urfa'nın böyle yerlere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ben e, kendilerine teşekkür ediyorum. Bize böyle bir mekan sundukları iş, e, için. Başarılar diliyorum. Biz de elimizden gelen bütün yardımı göstermeye çalışacağız.